Bella ciao bella ciao ciao ciao, beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca, ciao bella ciao bella.
Kardeşim eylem bizim hakkımız. Eylem bizim hakkımız.
Çık çık çık.
Silahsız bir şekilde eylem yapma hakkınız var sizin. Tamam dur, sakin ol, sakin ol.
Eylem.
Kaldırıma gelin.
Eylemi durdurun, eylemi durdurun lütfen. Dağılın, dağılın, dağılın.
Bizim silahsız bir şekilde eylem yapma hakkımız var. Haklarımı biliyorum.
Doldur.
Doğru.
Hakkın varsa tutuklusun.
Megafondan konuşuyorum. Ağız aranızda.
Nerede lan hakim?
Durdur eylemi, durdur.
Hakim yok mu hakim?
Leş gibi kokuyor ağzın ya.
Oğlum seni de alırlar lan, seni de alacaklar. Bir gün sen de.
Çekil, çekil.
Hakim yok mu ya? Oğlum eylemciyi aldı götürüyor. Yok mu hakim?
Gel benimle, gel benimle.
Yok mu lan koca şeyde hakim?
Ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, beni de götür dağlarınıza.
Binasına acil destek. Tekrar ediyorum. Adalet binasına acil destek.
Size var ya dava açacağım. Görün adaleti görsün.
Ben de eylemciyim.
Anons nasıl açılıyordu ya?
Biliyorum eylemci olduğunu.
Tutuklamıştı, kaçtım ben sana.
Eylemcilerin baş başı kim?
Görüyor musun? Adam eylemci olduğunu söyleyerek tutuklanmak istiyor.
Niyazi.
Biz böyle bir insanız. Siz bizi nasıl çaldıracağız?
Niyazi, Niyazi abi, Niyazi abi sen eylemcilerin Başısın değil mi?
Sessiz ol, konuşma.
O, o konuş.
Şuradaki duvara.
Sen ne kadar korkak ya.
Geç şu duvara, geç duvara.
Eylem yaptık, eylem yaptık.
Gerçekten.
Çekiyorsun bana.
Sivil bile korkak olmuş.
Geç duvara. Arananlar duvara geçsin, geç. Bekle. Ağzını açan olursa ağzını dağıtın şunların.
Ne diyor oğlum?
Ağzını dağıtın.
Çekil çekil çekil.
Var duymuyoruz.
Evet.
Adalet yerini bulacak. Adalet yerini bulacak.
Adalet yerini bulacak kardeşim. Kardeşim.
Dostlarım.
Dışarı.
Şimdi sayın memurlarım, şu arkadaşlara bir daha
Amına kodum.
Aman aman, dışarıda ne oluyor? Hakim kusura bakmayın. Orada ne oluyor?
İçeriye kimse almayın.
Oğlum şunları da getirelim.
İçeriye girmek olumsuz şu anda, lockdown olumsuz.
Sol baştan, sol baştan iki kişinin olduğu taraftan baştan isimleri bir sayın bakalım, isim soy isim.
Kimin solu?
Sayıyorum. Metkoy Scaletta. Yuso Resistance.
Bu adamı götürsene. Bu adamı polis departmanına götür, at bunu.
Niyazi Fembiş.
Kardeşim.
Niyazi, Niyazi değil, hakimim yanlış okuyor ya.
Üzerinde ruhsatsız bıçak bulundurmadan iki yıl.
Niyazi.
Niyazi Fembiş.
Niyazi Bey.
Kardeşim kardeşim kardeşim.
Teker teker.
Kardeşim gel bir sarılalım.
Efendim.
Alastor.
Bu jüriciler
Aman kardeş, aman kardeş.
Dışarı Lan.
Jüri çıksın, otursun şuraya, otursun şuraya.
Polis bey sakin olun.
Jüri yok, jüri yok, çık.
Oradan.
Ben de cep telefonuma bakayım.
Kapalı mahkeme, çık dışarı.
Ben ne zamandır cep telefonuma bakamıyorum.
Nasıl yok?
Çık dışarı, kapalı mahkeme, jüri yok.
Hakim bey, hakim bey, hakim bey bir şey sorabilir miyim?
Ya.
Arkadaşlar evet. Niyazi Fembiş. Niyazi Fembiş, özür dilerim. Öne çık.
Suçlamaları kabul ediyor musun?
Suçlamalarımı öğrenebilir miyim öncelikle?
Devlete karşı isyan ve isyan çıkartmak ve ayaklanmak.
Saydığınız memur mahkemede.
Öncelikle ayaklanmak falan yok. Biz burada sözlü olarak bir eylem gerçekleştirdik. Tamamen barışçıldı. Kimse zarar gelmedi.
Şu an
Zarar gelen tek kişi var. O da bizim vatandaşlarımız.
şu an konususuz.
Gördüğünüz gibi hepsi kan bere içinde yani hakim bu yalan söylemeyin, siz de görüyorsunuz. Adama baksana ne hale gelmiş. Biz barışçıl bir şekilde eylemimizi gerçekleştirdik. Hiç, hiçbir polise, hiçbir sivile zarar verilmemiştir. Tabii polislerin verdiği zararlar dışında.
Oturmaya geldim, oturmaya.
Şu kapılar kilitlenmiyor mu? Memurlar.
İzlenmiyor dedi, kovdu beni diğeri de.
Onu bekle.
Kardeşim gel bir sana sarılayım ya.
Çık.
Bunu hayır hayır. Fatih.
Hakim fıttır.
Fatih bunu al.
Evet.
Bunu al.
Çık, çık.
Devlete karşı isyan çıkartmak ve ayaklanmadan dokuz yıl at bunu.
Hocam Fatih memurum izleniyor diyor ama.
Efendim biz Efendim biz sadece izliyoruz.
At bunu.
Devletin ve vatanım için
Fatih.
Fatih.
Oğlum Mustafa gel sen al.
bin yıl bile yatmaya hazırım.
Devrimci kardeşim.
Sen al Mustafa bunu.
İzleniyor dedin.
Devrimci kardeşim.
Al bunu.
Devletim ve vatanım için bin yıl Bin yıl, bin yıl.
Devlete karşı. Devlete karşı isyan çıkartmak ve ayaklanmaktan.
Kelepçeli mi izliyoruz?
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı aç, kapıyı.
Çık kapalı mahkeme.
Metko İskele Sayın Niyazi Bey.
Polis,
Niyazi.
Mahkemede mi adam mıydı?
Niyazi Bey.
Evet. Buradayım.
Devlete karşı isyan çıkarmaktan ve ayaklanmadan dolayı sizin aklınıza gelen şikayetler ve memurlarımızın olay yerine gittiğinde onları görevini yapmasına engel olduğunu söyleniyor.
Çık buradan.
Hocam Fatih memur izin verdi.
Bu suçlamaları kabul ediyor musunuz? Çıkart onu, çıkart. Altay çıkart, kapalı mahkeme, kimse izin veremez.
Çıkart Çıkart diyor.
Hocam ben anlamadım ya.
Çıkart diyor.
Biriniz diyor açık, biriniz diyor
Çık, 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 çık,
çık.
kapalı.
Çık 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 çık.
Tamam çıkayım.
Evet
Hakimin emri var.
Kolay gelsin.
sen devam et Niyazi.
Öncelikle bana zor, zorluk çıkardım. Zor doğrudur kelepçelendikten sonra bunu kabul ederim. Ancak tekrar ederim ki sırf e, eylem yaptığı için bana silah sıkılmasını, silahın demir kısmıyla bana vurulmasını aynı şeyi yoldaşlarıma da yaptılar, arkadaşlarıma. Bu tabii ki de yani bu kadar hafif bir suç için fazla değil mi hakim bey? Bir teaser sıkın yani en fazla. Haksız mıyım?
Evet. Dediğinizde haklısınız.
Bu kadar.
Haklısınız. Gençler. Siz buradan bakınca pırıl pırıl insanlarsınız. Sizin ömrünüzü dokuz yıllık bir cezayla çürütmek istemiyorum. Ama ve lakin yaptığınız suç büyük, cezasız kalamaz. Şimdi ben öncelikle size şunu anlatayım. Öncelikle size şunu anlatacağım. Sonra da cezanızı verip yollayacağım. Bir memur, siz altı yedi kişilik bir gruptunuz. Çoğunuz dağıttılar ama altı yedi kişilik bir gruptunuz. Bu kadar kişi içinde bir kişi bıçak çıkartsa, memur beş ise memur kimin yaptığını anlayamaz. O yüzden zor kullanması çok normal. Ama ee, <clears throat> sizin de gençliğiniz, gençlik hızlılığınızı da göz önüne koyarsak suça sürüklenen çocuk kapsamında yargılanacağınız için <clears throat> hepiniz birer S S Ç olduğunuz için Size isyan çıkartmaktan ceza de uygulamayacağım. Sadece polis pühün görevini engellemekten dolayı üç yıl ceza uygulayacağım.
Çok teşekkür ederim.
Evet. <clears throat> Karar verilmiştir. Altay Turan. Yan bilgisayara geç, yazmaya başla.
Evet.
Yani sekreterim gelmemiş.
Evet, evet. Evet evet.
Geç, yazmaya başla. <clears throat> Sayın Niyazi Bey ve arkadaşları, isimleri unuttum ben de, biraz B on iki var. <clears throat> Alastar, Yusorestans ve Tek Teker Skeletta'nın Tek Teker Skeletta'nın polis memurunun görevini engellemekten dolayı üç ama iyi hal ve S S C durumunun göz önünde bulundurulması sonucunda iki yıla düşürülmesi karar verilmiştir. Mahkeme sonlandırılmıştır. Bütün arkadaşlara iki yıl polisin görevini engel olmaktan ceza işlemi uygulayalım.
Bekle.
Evet Altay, hadi.
Arkadaşlar çıkarmayın, ben arabaya götüreyim.
Evet, birazcık dalgınlık var. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Dans ediyor adam.
Yaklaşma. Sağ, ellerini kaldır.
Alper, tut şunları, arabaya bindir.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Bak, ellerini kaldır.
Sorabilir miyim?
Ellerini kaldır.
Ne oluyor, ne oluyor?
Komiseriniz elimde. Şimdi buradaki bütün herkesi bırakıyorsunuz.
Tamam.
Beni alıp işini bitiriyoruz. Herkesi bırakıyorsunuz, ben teslim olacağım.
Çocuklar.
İki yıl yiyecektik senin Allah belanı versin ya.
Evet, iki yıl yiyecekler, şimdi on iki yıl yiyecekler senin yüzünden mantıken. Yani yaptığın zarar.
Herkesi bırakın, ben teslim olacağım.
Ama öldürürse elinde bu koz var.
Evet, siz şimdi
Tamam, bu adamları bıraktık şu an.
Cezanız
Çekil, memuru bırak.
Tanımıyorum.
Çıktıklarını göreceğim.
Tanımıyorum.
Çıktıklarını göreceğim.
Tamam.
Çıktıklarını göreceğim.
Tanımıyor musunuz?
Çık, çık.
Tanımıyorum.
Tanımıyorsanız arkamda ördek gibi sıra olun. Gelin.
Ufak bir
Çıkın arabaya binin.
Çık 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 çık.
Kelepçelerini açın, kelepçelerini açın, kelepçelerini açın.
Çıkıp arabaya binin.
Bırak.
Hadi çık çık.
Niyazi,
Elimi çöz, elimi çöz.
Evet.
Niyazi sen iyi birine benziyorsun. Arabaya git otur.
Elimi çözün.
Bindir şunların hepsini arabaya.
Cezanı arttırmayayım.
Kardeşim kaçın kardeşlerim kaçın.
Asker, Asker.
Arkadaşlarına da söyle.
Beyler gelin, boş verin, iki yıl için yapmayın bunu, gelin benimle.
Kaçmayın, yakalanırsınız.
Hadi.
Çözmeyeceğim elini, yürü.
İki yıl için.
Kardeşim kaçın kardeşim kardeşlerim.
Değmez.
Çekilin oğlum.
Yürü hadi yürü. Geç arabanın önüne.
Abi abi kaçıyorduk ne güzel, niye sen?
Abi harbiden asker var, görmüyor musun?
Altay, Altay sen gel, Altay sen gel.
Ama yani yırtardık gene.
Altay sen gel.
Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Koş koş koş. Ayrılın ayrılın beyler, ayrılın. Ayrılın, farklı yöne, farklı yöne.
Yer altına gittiler.
Efendim?
Cebimde çıkmaya yardım edecek bir şey. Çabuk, çabuk, çabuk. Mahkemeden kaçın, mahkemeden kaçın.
O da alışıyor mu?
Geliyorlar.
Kanka Allah aşkına bak. Mahkemeden kaç polis kaynıyor.
Bizi arıyorlar.
Eylemcilik ileri yapsın sen. Eylemcilik
Yasak bu yasak, in in.
Abi abi Niyazi abi.
Kim diyor lan onu?
Şöyle, şöyle, şöyle yapalım.
Ben diyorum abi. Abi aşağıdayım abi. Yardım et abi.
Adam aşağıda
Oo, aşağıda kaldı.
Oğlum hadi şu hakim gel.
Gel benimle.
Gel gel.
Tamam gel gel gel.
Abi ben de çıkacağım.
Kurtar kurtar.
Bırak la ben uzakım bırak.
Polis sesi.
Hop, dur, dur.
Oo, yakalanmış.
Allah kahretsin.
Dur burada.
Oo.
Dur. Hareket et. Hareket etme. Geç. Geç. Düş önüme düş. Düş. Düş önüme.
Vurdular al siktir. Tamam ben kaldım burada. Benim silahım yok.
Çık önümden.
Silahım yok benim.
Çöz çöz çöz.
Hakim yukarı kaçtı beyler. Hakim yukarı kaçtı. Hakim yukarı kaçtı.
Hakim öldü, hakim öldü, hakim öldü, hakim öldü.
Polis, polis, komiser yukarı kaçtı.
Kanka nasıl çıkacağım buradan ben?
Tamam,
Nasıl çıkacağım?
C T R L ile.
Mermi al, mermi al.
Lan çık. Çıkın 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 lan çık.
Orada orada orada.
Kaç kaç kaç. Kaçın lan kaç.
Atacağım elini, atacağım elini.
Beyler pusun pusun beyler pusun pusun pusun.
Buraya tutacağız.
Pus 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 pus.
Gel kenara çık, kenara çık.
Oğlum haydi lan.
Çekil önümden, çekil önümden, çekil önümden.
Kurtaracağım.
Haydi lan yarra.
Açıyorum elini, bekle.
Sık sık.
Aynen.
Beyler arkalanabiliriz. Arkalanabiliriz ona göre. Arkada arkada.
Ay
Arkanızda vallahi arkanızda.
öldü.
Oğlum
Ee, Cihat gitti.
İçeride içeride.